Ha söyle şimdi ne diyorsun?
Videoda şöyle şeyler deme.
Nasıl? Ne şeyler?
Yalan atma.
Ne, ne demeyeyim?
Diyorsun yani bot mu?
Kanka şimdi e, şey neydi onun adı? E, şeyde vardı ya, ben okudum kanka, sildim o yorumları, yorumları şimdi şey olmasın ama bilmiyorum, bir düşünceye kapıldım. Bilmiyorum yani. Hani do
Ha bir dakika, cidden mi? Cidden mi diyorsun sen bana bot?
<laughs> kanka bilmiyorum yani. Hayır bak, bot olduğunu şey iddia etmiyorum da. Ama hani olabil e, hani ola kanka işte şey hani yorumlarda okudum. O Metehan abi bot falan kanıt hatta videosu falan çekmişler ama şey yaptım. Hani bana attılar Skype'ten falan ama inan inanmamaya çalıştım. Kanka, az bir şey bot attıysan doğru söyle.
Kur'an çarpsın ki bot atmadım. Sen beni trollüyorsun galiba.
Ha trollüyorum ama. Az önceki az önceki şeyden sonra nasıl trollüyüm?
Trollüyorsun değil mi?
Oğlum şu şey çok hoşuma gitti lan.
Sadece fake kanallarda sadece fake kanallarda da abone oldum bu.
O, te, o nasıl yani? Hangi kanallardan?
Fake kanal hani var ya, tüm kanalları görüntülüyor. Ondan da en fazla on tane oluşturuyor zaten.
Sen ciddi misin? Ha, on tane. Ben de bayağı şeysin, yüz, yüz iki yüz falan sandım. O boss'a girmiyor ama şey hani o on, on, onlar yazıyor.
Girmiyorlar. Fake kanal onlar.
Hani şeyde YouTube'dakiler bana yazıyor ara sıra. Hani sen, Metehan abi bot basıyor, onun Allah belasını versin bilmem ne, küfür ediyorlar böyle. Şey.
Ya sen ciddi değilsin, git ya.
<laughs> Al işte tamam abi, ben bilmiyorum da hani bilmiyorum yani, olabilirsin ama çok hızlı geliştim ben. Yani ben seni o kadar abone yapmadım ki. Ben seni beş yüz falan yaptım, sen bir anda iki videoyla yüz elli falan abone yükseldin. Nasıl olduysa kadar. Hani bilmiyorum yani, bak bot, bot olduğunu iddia etmiyorum ama
Bırak ya, bırak bırak bırak.
küsmeyeceksin değil mi kanka ben?
Yazıklar olsun.
Bak kanka cidden bak, eğer botsan söyle bak, cidden şey bir şey demeyeceğim. Da- dalga falan geçmeyeceğim.
Değilim ya. Dalga geçemezsin zaten botla.
<laughs> Bot musun yani?
Kanka artık susar mısın? Ha, aynen bot.
Kanka üç diamond. Bot bot musun?
Aynen ben botum.
Oo.
Nereden bildin?
<laughs> Kanka bilmiyorum yani. Onlar öyle söyledi, ben bilmiyordum da. YouTube'dakiler öyle söyledi.
Gerizekalı, şaka yapıyorum.
Ha tamam.
Ya oğlum sen ben sen gidiyorum galiba.
Ne? Kanka beni ortaya almaya gelsene.
Sen bana kesin var ya şu an videoda Bunu sen yapıyorsun ha.
<laughs> O az önceki şeyi gördün değil mi kanka video? Abi ne güzel video oluyordu ya vallahi bak ne güzel bottan falan bahsediyorum. Ama ben o botu açacağım yine kanka o videolarda. O bot konusunu yine <laughs> açacağım ben videolarda.
Ya oğlum.
<laughs> Her videomda bir bot olacak. <laughs> Bot, bot aç. Kanka Diamond kaçta açılıyor? beş değil mi? Aynen. Açtım kanka Diamond.
Oha lan, yeni gözlüğüm gelmiş. Dünyaya değişik görüyorum.
Of.
Yalan atma, ciddiyim bak yeter. Ben de sana diyeceğim bak aynısını.
Efendim?
Ben sana diyeceğim ama bak aynısını.
Sesin gelmiyor ki oğlum.
Bak aynısını ben de sana diyeceğim ha, deme artık şöyle şeyler.
Ne demeyeyim? Bot mu?
Aynen.
Ha tamam. Ama inandığımı söylemedim ki. Onlar öyle söyledi, sadece bir kuşkuya düştüm.
Trollüyor ne galiba.
He kanka trollüyorum he. Trollüsem böyle konuşur muydum ben mal mal? Ama ben o bot konusunu yine açacağım kanka videolarımda.
Ya tamam, ben de açacağım.
<laughs> Şaka, tam da şaka. Ama kanka bir hani videoda konuşasım geldi bir an. Hadi kanka şu adamlara gidelim oğlum, çok uzadı bu.
Bot diyor ya. Bot diyor ya, ağlıyor bir de.
Hadi oğlum hadi şunları şey yap. Blok al. Ben gidiyorum, hadi gel benimle. Hadi.
Bir de ifşası var. Nasıl bir ifşaymış?
Oğlum hayır, hayır. Hani videoyu şey falan YouTube'a falan atmamış ama sadece bana gösterdi. Allah belanı versin kanka senin.
Ya gir git sen ya. Kaan ya.
Dur, dur öldürdüm lan.
Bak sen şu an videoda değilsen ben de gerizekalıyım.
Geri zekalı. <laughs> Kanka cidden videoda değilim. Ekranı açabilirim. Anana öleceğim kanka, vallahi öleceğim bak, o kadar set yapmıştım kendime.
Sen şu an videodasın.
Ya he kanka dur. Adamları kıracağım, dur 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 dur. Dur kanka dur kanka dur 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 dur. Dur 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 dur. Kanka dur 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 kanka kırıyorum kanka kırıyorum vallahi kırıyorum. Kanka pinkteyim pinkteyim pinkteyim.
Kız bana,
Burası bizim değil değil mi lan? Bir de kendimizinkini kırmaya çalışmayayım mal gibi.
bana bot diyor ya, ağlıyor.
Kanka bilmiyorum oğlum, ben öyle düşündüm sadece yani çok hızlı abone oldu.
Sen ciddi misin? Bir dakika, sen ciddi misin?
<laughs> Bir dakika kanka kırdım bu arada.
Ha ciddiysen var ya öyle olsun ha.
Kanka onu bilmiyorum, sadece söyledim ben.
Kesin videodasın falan trollüyorsun ha.
Manyak mısın sen ya?
Manyağım.
Adam nasıl kaçıyor lan? Ben ben Pink'i dağıttım.
Pink'teyim ben, kırıyorum. Ana sen de.
Ay düştüm aşağı. Ama bütün hepsini öldürdüm, bir tane adam kaldı sadece. Lan ha o ettik sana.
Of.
Ben, he ben pinkteyim.
E, öldür adamı o zaman.
Yok ki burada bir şey.
Nasıl yok?
Ya da ben pinkte değilim ha.
<laughs> Olabilir.
Ha burada bir tane pink var. Ha burası şey mi? Orange.
Kır o zaman.
Kıramam oğlum.
Geleyim mi?
Şimdi geliyor adam gel.
Bir dakika dur, kılıç falan alayım kendime.
Yumurtanın nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Şunları giy abi. Şunu yukarı at, şunu yukarı at. Hatta şunları at abi direkt ya. Siktir et şunları. Of.
Biz hangi rengiz?
Kanka ben şimdi sana e, çekseydim. Hani az önceki videoda ben şey yapsaydım. Açsaydım hala konuyu. Sen ne derdin? Şey yapar küser miydin bana?
Nerede lan?
Niye küserdin oğlum? Hani doğru ama bot olsaydım mesela. Mesela yani şu an belki bot olabilirsin ama.
Ya öldüm ya.
Geber. Hep o botların öldürüyordur seni. <laughs> Ya tamam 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 tamam.
Sen bak çıkacağım.
Kanka bu adam bizi öldürüp duruyor yalnız ha, Orange. Şu ay öldüremiyor da hani şey yapıyor. Ortaya girip beni tutuyor. Şu adamı, şunları bir gidip kıralım bence. Ne diyorsun?
Bir kere daha çıkıyorum.
Ne?
Bir kere daha bot da çıkıyorum.
Tamam tamam. <laughs> Ama ben sadece söylüyorum kanka. Kanka bir dakika sen beni koru, ben geliyorum. Geldim. En son nerede kalmıştık? <laughs> Öldürdü. Beni öldürdün mü lan? Ha yok. Ha biz seninle aynı takımdayız ama. Pardon unutmuşum. Bizim adam nerede? Biz hangi takımız? Kanka.
Ne?
<laughs> Ne haber? Hadi kanka hadi şunlara dalalım oğlum. Bak bunlar bize sıkıntı çıkaracak sonra. İki kişi kaldık zaten. Yani ben şey olan birine güvenemeyeceğim. Neyse boş ver.
Of.
Oo yine bot dedin, çıkıyorum ben, yine bot dedin.
Bot demedim vallahi bot demedim. Hayır oğlum ben şey <laughs> kanka.
Sesine güvenmeyeceğim dedin.
Ne dur ne dedin ne dedim hadi ne dedim? Onu da söylesene.
Sonra, sonra dedin ki neyse filan dedin hatta.
E tamam işte. Bot mu dedim yani? Bot demedim ben.
Evet bot dedin.
Niye anlatıyorum ben bot demedim.
Bot dedin.
E o zaman kanka bot konusunu açıp duruyorsun ne oluyor kanka? Kapat şu konuyu artık.
Sen kapat asıl lan.
<laughs> E, tamam tamam özür dilerim. Tamam. Sakin ol.
Bot diyorum sen.
Ya ne bu ya kanka şimdi bilmiyorum. Hayır bo hayır bot demiyorum. <laughs> Mikrofon ne yaptın oğlum öyle? Oha oha. Oha çıktı. Arkadaşlar çıktı. <laughs> Arkadaşlar çıktı. <laughs> Arkadaşlar bu da böyle video oldu. Devam edelim mi? Edelim ya. Abi bu, bu çıktı lan çocuk şaka maka. Dur dur dur. <laughs> Yalınır. Daha söylemeyeceğim ama. Abi <laughs> çocuk kanka. Engeller falan şimdi bak bu da. Neyse dur abi oyun kasmadı bir şey. Abi aramaya çalışalım bakalım. Abi cidden çocuk çok uyuz oldu yalnız abi. Kanser ettik çocuğu arkadaşlar. Abi çocuk <laughs> meşgul. Kanka cevap ver. Küstün mü? Abi ne böyle şey gibi. Bebekler gibi. Neyse dur. Şuradan gidelim şunları bir yapalım. Abi oyunda ananı. Abi on iki diamond. Abi hayır oyun da kasıyor, oyun da kasıyor. Abi arkadaşlar öldük abi burada. Aynen bittik. Oyun bitti. Neyse arkadaşlar ben ee, Metehan'ın gönlünü alırım birazdan. Vi- video falan derim. Dur ne yazmış bir dakika. O arkadaş da kuruyor ama. Eyvah geliyor. <laughs> Gelme. Gelme git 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 git. Şerefsiz gel buraya. Sen gel buraya, sen gel buraya. Oyunda kastı ama. Neyse arkadaşlar bir dakika onu boş verin şimdi. Up botum değil mi? <laughs> Kanka şaka yapıyorum lan. <laughs> Olabilirsin <laughs> dedim. Ben çocuklar, ay arkadaşlar birazdan engelleyecek ama yani yorumlara falan yazarım ben onun şeyine. Yorumlara yazarım. <laughs> Abi de is, is, iş yapacak şimdi bak kesin engelleyecek ya da.
Benim kırmadım hala. Dur ben hangi takımım? Oo kardeş beni kırmamışsın sen. Seni elimle öldüremem tabii ki de, o yüzden oyun kastı. Arkadaşlar e, Metehan'ın son bir kez daha gelmezse e, videoyu kapatıp onu <laughs> söyleyeceğim video falan olduğunu. Açacak mı? Açmadı. E, arkadaşlar o zaman bir dakika şu. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Görüşmüş hani e, güzel bir kış kışkırtması oldu. Egg Wars'ın tamamını çekemedim ama e, yine de inşallah güzel bir video olmuştur arkadaşlar. E, Metehan'ı güzel kışkırttık bu arada. O arkadaş bir gelsin buraya, gel buraya sen. Hadi dur böyle gideceğim hadi. Gel yanıma. Gel korkma gel gel. Vallahi korkma gel. Yallah gel. Wow. Ölmedim. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Daha çok böyle kışkırtma videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve e, yani şey yapabilirsiniz. Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hani böyle istediğiniz e, neyse boşver. Yani istediğiniz e, kışkırtma tarzları falan varsa onları da yazabilirsiniz. Neyse kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.